Yine güzel bir günden mutfağımdan herkese merhaba. Bugün lezzetli mi lezzetli, hafif mi hafif harika bir yemek tarifiyle karşınızdayım. Arpacık soğanlı mantar sote yapıyoruz. Görünümü inanılmaz, lezzeti ise harika. Böyle değişik, hafif, böyle lezzetli bir şeyler yapmak istiyorsanız bu tarif tam size göre. Yapımına başlayalım mı? Hadi buyurun.
Öncelikle mantarlarımı soymakla işe başlıyorum. Şöyle saplarını ayırdıktan sonra içeriden dışarı doğru çektiğimde dışındaki zarlar tamamen soyuluyor ve böylece de temizlenmiş de oluyor aslında. 700-800 gram gibi böyle bir mantar kullanacağım. 1 kilo da kullanabilirsiniz. Şöyle güzelce soyuyorum, ayıklıyorum. Yine de ben biraz limonlu suya koyacağım. Hem yıkansın, içinde bir şeyler varsa dökülsün, hem de kararmasın. Şöyle suya limonu sıkıyorum ve mantarlarımı da içine bırakıyorum. Sap kısımlarını da kullanacağım. Onun için de şöyle uçlarını alıyorum. Şöyle üzerini de bıçakla hop alıyorum dışındaki zar kısmını. Onu da limonlu suya bırakıyorum. Ve güzelce mantarlarımı ayıklıyorum. İşte bakın mantarlar hiç kararmadı, bembeyaz duruyor. Şimdi ne yapıyorum? Güzelce dilim dilim doğruyorum. Beklerken kararmasın diye tekrar limonlu suya atıyorum. Tenceremi güzelce ısıttım. İçerisine 3-4 yemek kaşığı zeytinyağını koyuyorum. Çok hafif, inanılmaz lezzetli ve çok sağlıklı bir yemek oluyor. 500 gram arpacık soğanım var. Onları da şöyle güzelce kavurarak işe başlıyorum. Arpacık soğan o güzel tatlılığıyla bu yemeğe inanılmaz bir lezzet katıyor. 2 tane de kapya biberi böyle iri iri doğradım. Rengarenk bir yemeğe hazır olun. Kapya biberleri de şöyle soğanlarla beraber kavurmaya devam ediyorum. 3 tane de yeşil sivri biber, yine onları da iri iri doğradım çünkü kaybolup gitmelerini istemiyorum. 3-4 diş sarımsak, şöyle küçük küçük dilimledim. Onları da kavuruyorum. Sıra geldi mantarları ilave etmeye ama mantarları böyle boca etmiyorum. Hepsini koymuyorum. Aynı et pişirdiğimiz mantıktaki gibi tencerenin ısısını düşürmemek için yavaş yavaş ilave edip kavuruyorum. Böylece içleri sulu sulu kalıyor. Lezzetini dışarı kaybetmiyor ve inanılmaz lezzetli bir mantar sote elde ediyoruz. İşte bakın güzelce kavruldu. 2-3 yemek kaşığı kadar soya sosu ilave ediyorum. Etmek zorunda değilsiniz ama bence yakışıyor. Şöyle soya sosunu koyayım.
Şöyle bir küçük kase domates püresi ilave edeceğim. Domates ilave etmek isterseniz de 2 tane domates yeterli olacaktır. Ama domates ilave edecekseniz lütfen soğanlardan sonra birazcık kavurun ki çok daha lezzetli olsun. Püre zaten hani çektirilmiş, yoğun, aroması yüksek olduğu için sonradan ilave edebiliyorum. Sıra geldi baharatlara. 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı tuz. Soya sosu kullandığım için 1 çay kaşığı kullanıyorum, çok tuzlu olmasın diye. Yoksa 1 tatlı kaşığı koyun. 1 çay kaşığı toz kırmızı biber, 1 çay kaşığı da kekik. 1 tatlı kaşığı da tereyağı ilave ediyorum. O da lezzetine lezzet katıyor. İşte tüm malzemeler bu kadar. Yapımı da bu kadar kolay. Şimdi şöyle güzelce karıştıralım. Hiç su ilave etmiyorum çünkü mantar da suyunu bırakacak. Ocağın altını kısıyorum. Yavaş yavaş bir güzel pişiriyorum. Zaten çok çabuk pişiyor. İşte mantar sotemiz hazır. Üzerine birazcık şöyle maydanoz gezdireyim. Buna vejetaryenler de bayılacak çünkü içerisinde hiç et yok. Et olmamasına rağmen harika, besleyici, doyurucu bir ana yemek. Yanına da güzel şöyle bir beyaz pilavla çok çok daha lezzetli olmaz mı?
İşte çok güzel olmadı mı? Umarım siz de benim kadar beğenirsiniz. Lütfen yapın, tadın, yorumlarınızı benimle paylaşmayı sakın unutmayın. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane de şöyle küçük zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben yeni bir video paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel değişik tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.